Bütün kardeşlerimize evet söylüyoruz. Rabbimizi zikredelim. Rabbimize hamd edelim. Rabbimize teslim olalım. Söyledim, elbette ki Resulullah Efendimiz'e tabi olacağız. Ya da bakıyorsun birilerini övüyor, bir alimi övüyor. Onun söylediklerini mutlak doğru kabul ediyor. Onun düşündüğü gibi düşünen, onun tarikatında, onun mezhebinde, onun cemaatinde oluyorsa kabul ediyor. Yoksa onların diğerini kabul etmiyor. Küfürle itham ediyor, tekzip ediyor, reddiye yapıyor, reddiye yazıyor. Bu vazifeyi Allah mı sana verdi? Böyle mi yaptı sana? Demedi mi? İnsanları ve cinleri sadece bana abd olsun diye yarattım demedi mi? Nerede senin abdlığın, nerede senin aşıklığın, nerede senin Allah için sevmen? Sen Allah için kullarını böyle mi seviyorsun? Eleştirerek, çekiştirerek kötüler mi seviyorsun? Allah için sevgi bu muydu? Sevmek bu muydu? Peygambere tabi olduğunu söylüyorsun. En güzel ben tabi olmuşum diyorsun. Üzerinde rahmetten eser görünmüyor. Alemlere rahmet olana böyle mi tabi oldu? Herkes kendini hesaba çekmelidir. Kendini. Ben Allah'a ne kadar kul oldum, abd olmuşum, ne kadar iman etmişim, ne kadar teslim olmuşum, ne kadar Rabbime karşı sorumluluğu biliyorum, kulluğumu biliyorum, takva sahibi olmuşum, ne kadar mühsin olmuşum, Rabbimle ne kadar güzelleşmişim, İman ne kadar tecelli etmiş bende, ne kadar Allah'ın el esmaul hüsnasına bürünmüşüm. O Resulullah Efendimizin azim ahlakı ne kadar üzerimizde tecelli etmiş. Müminlere karşı rauf ve rahim oluşu ne kadar tecelli etmiş. Ne kadar rauf ve rahim olmuşum. Ne kadar kerim olmuşum. Ne kadar hoşgörülü olmuşum. Halim olmuşum. Affedici, mağfiret edici, gafur, gafar, afu olmuşum. Kendine bakman lazım. Sana bakan sende, senin üzerinde. Rabbinin güzelliğine, el esmaul hüsnasına şahit olması gerekir. Okuyorsun birkaç kelime, onu da doğru zannediyorsun. Başlıyorsun onu anlatmaya. Rabbini anlat, Rabbini tesbih et, Rabbine hamd et, Rabbine şükret, onu tekbir et. Ekber olan O'dur, büyük olan O'dur. Hamde layık olan, övgüye layık olan O'dur. Hatasız, kusursuz, sübhan olan O'dur. O senin Rabbindir.
Onu seveceksin, her şeyi onun için seveceksin. Onun için sevdiğini, Allah için sevdiğini, Allah'tan daha çok zikretmeyeceksin, övmeyeceksin, tesbih etmeyeceksin, büyüklemeyeceksin, büyüklük vermeyeceksin. Ters tarafta duruyor, aşağıda duruyorsun. Yukarı çıkman lazım, yukarı.